Ben konuşayım mı anne?
O konuşarak olmayacak o, ben halledeceğim.
Nasıl halledeceğim?
Bak gör bak, ben onu eline bez alamayacak hale getireceğim. Mesleği bıraktıracağım ona, sen gör bak. Ay, geldi aşık Shakespeare.
Anne. Merhaba Atilla.
Merhaba, günaydın.
Ne haber Atilla?
İyi.
Nasılsın Atilla'cığım?
İyiyim, siz?
Ben montumu, ayakkabılarımı alıp geliyorum.
Tamam.
Ne yapacaksınız bakalım bugün?
Birlikte kitapçıya yürüyeceğiz.
Ah, ah, ah. Çok romantik.
Çok, çok. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Güle güle canım. Ah, ah, ah. Şunlara bak.
Dün maçta çok iyiydin bu arada.
Ay yok ya. Acemi şansı, ben ne yaptım bilmiyorum ki.
Bence bayağı iyiydin. 2 tane gol attın ya. Bir de Reha seni muhtemelen gıcık etti.
O olabilir.
Evet, bence o kışkırttı. Hayır, eline ne geçecekse bunu yaparak.
Ya bizi sevgili sanıyor işte. Beni küçük düşürecek senin gözünde. Derdi o onun ya.
Ama bu imkansız bir şey. Öyle. Senin yerin bende çok ayrı. Seni kimse deviremez orada.
Hadi ya. <laughs> Öyle bir şey dedin ki şu an.
Ne yapayım öyle. O yüzden boş ver. Reha'yı hiç kafana takma.
Ya bir şey soracağım sana. Yanlış anlaman olur da. Reha seni hak etmek için ne yapmış olabilir ya? Bunu gerçekten soruyorum kendime yani. Ya siz nasıl evli kaldınız bu kadar zaman? Yani mutsuzum diyorsun, hep bu kadar katlanmak zorundaydım diyorsun. Ya. Hep böyle miydi ya bu arada?
Evet, hep. Ben herhalde Irmak'ın olayından sonra bir, bilmiyorum, bir korkuya kapıldım. Aile kurdum, başarısız olamam diye düşündüm. Sanki ayrılmak, boşanmak başarısızlıkmış gibi.
Böyle bir misyon edindin yani sen kendine.
Evet ama isteyerek olmadı. Sonra çocuklarım oldu. Onlar da benim için bağlayıcıydı tabii ki. Onları bırakıp gidemezdim. O yüzden ben de kaldım. Yani herkesin bir derdi var. Benim derdim de bu herhalde diye düşündüm.
İşlerde içinden çıkılamayacak noktaya gelince
Evet.
anladım.
Hani diyorlar ya, sevmiyorsan git, beğenmiyorsan kalma. İşte o böyle kolay olmuyor.
Bir soru daha soracağım sana.
Zor.
Kalmak mı zor, gitmek mi zor?
Kalmak zor. Zordu. Ama benim için gitmek de çok zor oldu. O yüzden ben de böyle kendime bir mutluluk oyunu buldum.
Mutluluk oyunu. Ne o?
O şu, hiçbir sorun yokmuş gibi davranmak. Her şey yolundaymış gibi. Var olanla yetinmek, hep gülmek.
Filiz Hanım gibi.
Evet. Evet.
Ne oldu? Niye şaşırdın ya bu kadar?
Çünkü farkında değildim. Şimdi sen söyleyince...
Karsu sen annene benziyorsun ya. Kötü bir şey değil bu <laughs> yani. Ya Filiz Hanım benim hayatta tanıdığım en mücadeleci insan olabilir ya. Yani o mutluluk oyunu var ya. Bence herkesten iyi oynuyor. En iyi o oynuyor hatta. <laughs> Hadi gidelim.
Sağ ol.
Sağ ayak geri. Sol yana. Sağ ileri. Evet, sol ayak ileri. Sağ ayak yanına. Şimdi sol ayak ileri. Ah, Denizciğim, sol ayağımız ileri.
Olmuyor.
Canım ama sadece bir kere denedim. Biraz daha dene olacak.
Ortak yapma böyle ya.
Çok zor.
Ama bak kahramanlar pes etmez. Yaparsın. Zor değil. Çok güzel yapıyorsun.
Evet. Ve çok zorsa çok çalışman lazım demek. Hadi.
Denizciğim, hiç kimse öyle hemen ilk denemede yapamaz ki. Bak anneyle baba denesin, onlar da yapamaz.
Biz evli değiliz.
Evet. Yani ben annesiyim Deniz'in ama...
Arkadaşız.
Evet, çok yakın arkadaşız.
Yakın arkadaşız.
Affedersiniz.
Rica ederim.
Siz bir iki figür göstermek ister misiniz? Hem Deniz'e cesaret olur.
Dans mı edelim yani?
Lütfen.
Bana uyar ya. Deneyelim mi?
Olur, tamam.
Tamam.
Tamam olur.
Tamam. Dur ben bir şunu çıkartayım.
Tamam.
Gel Denizciğim.
Lastik tokası olan var mı?
Bende var. Bende. Hah, şurada.
Sağ ol.
Benim hep kolumda bir tane lastik toka olur. Kızım çok uzun saçları var. En büyükleri Tılsım. Onun saçları, değil mi? Ablanın saçları bu kadar. O hep böyle bir toka toka diye.
Geliyorum. Evet. Görebiliyorum şimdi. <laughs>
Çok farklı gözüktüm bir anda gözüme.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tango denemek ister misiniz?
Ne? Tango mu?
Evet.
Olur. Olur olur.
Nasıl olur? Ben hayatımda tango yapmadım, bilmiyorum.
Sakin. Hiç bana güven. Beni takip et.
O zaman ben size hemen bir müzik açıyorum.
Tamam.
Peki.
Of.
<laughs> Deniz haklısın, çok zor bir şeymiş.
Çok güzeldi ama.
Sen ne kadar iyi dans ediyormuşsun Atilla.